Turgay Bozoğlu, Doktor Turgay Bozoğlu'nu uğurladık teşekkür ederek. Emre Hocam, sonra biz Deniz'le baş başa kalacağız, market alışverişi yapacağız. Şimdi bu tabloya baktığınızda işsizlik 9,5 görünüyor, <laughs> enflasyon %38 görünüyor. Hani ülkenin durumu gayet iyi görünüyor. Tatil yerleri, restoranlar, kafeler dolu deniyor. Tamam o zaman biz bu zamları niye yaşıyoruz?
Bunlar hepsi bir arada gelen şeyler. Yani bir şekilde Türkiye şişiyor. Yani az önce Turgay Hoca'nın söylediği şey çok doğru. Üretkenliğimizi arttıramadığımız sürece geçici olarak ülkeler için 3 yıl 5 yıl çok uzun süreler değil. Türkiye gibi kocaman bir ülke için ve coğrafi olarak çok önemli bir yerde olan bir ülke için tabii ki siz sürdürülemez olan bir politikayı 3 sene 5 sene sürdürebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama kalıcı olarak bir paradigma değişikliği yaratmak için konuşmamız gereken başka şeyler var. İşte az önce sizin de söylediğiniz iklim değişikliği meselesi mesela hiç konuşulmuyor. İşte elektrikli araç, batarya, bu konu hiç konuşulmuyor. Yatırım gelmiyor. TOGG biraz konuşuldu gitti.
Hocam parantez açayım. Renault Başkanı dedi ki Çin gümbür gümbür geliyor. Zaten çip de ithalatı da kısıtladı. Ve onlar elektrikli araçlarda çok iyi. Yakında akü bulamayabiliriz. Bataryada ciddi sıkıntı yaşayabiliriz ve üretimimiz sekteye uğrar. Amerika-Çin gerginliği gelip Avrupa'yı feci vurabilir diye çok ciddi bir uyarı yaptı. Çin büyümek için inanılmaz agresif davranabilir.
Evet, aynı şeyi tam onu söyleyecektim. Çip meselesi yine <laughs> çok yani bugün ben katıldığım programlarda özellikle bunu söylemeye çalışıyorum. Bir çip yasası diye bir yasa çıkıyorsa, Biden bunu eğer basının önüne geçip eline de bir tane çip alıp onu kaldırıp da anlatmaya çalışıyorsa, bir takım şeyleri ortaya koyuyorsa bizim Türkiye gibi bu kadar önemli bir coğrafi bölgede olup bunların hiçbirinden yani şunu seçersin, bunu seçersin, bir konuda uzmanlaşırsın.
Onu üreteceğiz. Tuvalet kağıdıyla uğraşmamamız lazım hocam.
Yani bir tek yenilenebilir enerjide fena değil Türkiye ama onun dışında o da kendimizle ilgili savunma sanayi.
Bir de savunma sanayi.
Bunun yaygın olması lazım, yaygınlaştırılması lazım. Eğer bu olmazsa biz onun dışındaki şeyleri sürekli konuşuyor oluruz. İşte çünkü bizim bir tasarruf problemimiz var. Yani aslında çok net bir denklem var. Eğer Türkiye'de bir ülkede tüketim yüksek, tasarruf düşükse bunu hem kamu olarak düşünün hem hane halkı olarak düşünün.
Vatandaş olarak.
O zaman mecburen tasarruf açığı bir cari açığa neden oluyor. O da bizim döviz problemimize neden oluyor. Onun için bizim kendi içimizde ya hane halkının, üzülerek söylüyorum, ya da devletin harcamalarını azaltması, bir taraftan da devletin vergilerini artırıp hane halkının da tüketimini azaltması gerekiyor ki kalıcı olarak biz cari açık problemimizi çözelim. Ama bunları yapmak için de bir süre bizim büyümemizin finanse edilmesi gerekiyor. Onun için yabancı yatırıma ihtiyaç var. İşte Deniz Bey'in az önce söylediği şey güzel gözüküyor kulağa ama Maalesef yabancı yatırımcı da size gelip Mehmet Şimşek de olsa bugün, başka biri de olsa, mezarından çıkıp Keynes de gelse, kalkıp da yabancı yatırımcı siz kendi bütçenizi denkleyemiyorsanız önüne aldığında şöyle Brezilya'yı, Güney Afrika, gerçi onların da kendi içinde problemleri var. Endonezya'yı, şunu bunu size yatırım yapmaz. Önce sizin kendi ev ödevlerinizi yapmanız lazım. Maalesef o acı ilacı içtikten sonra ancak yabancı yatırımcı buraya gelmeyi belki düşünebilir. Bu kadar da büyük zarar verdikten sonra az önce söylediğim şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Dolayısıyla biz çok zarar verdik. Yani son 3 yılda, 4 yılda özellikle Şahap Kavcıoğlu ile ve Nurettin Nebati ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte faiz sebep enflasyon netice meselesini her yerde söylemesiyle yabancı yatırımcıyı kaçırmakla çok ciddi zarar verdik. Mesela Deniz Bey'in söylediği şeyi biz yaşadık. Abdülhamit Gül'le beraber Lütfi Elvan ve Naci Ağbal beraber gidiyorlardı toplantılara. Yani o Maastricht kriterlerini, Kopenhag kriterlerinin ne kadar önemli olduğuna aynen öyle.
Tabii. Kopenhag kriterleri. Hak, hukuk, adalet.
Çok doğru söylüyor o noktada. Yani bu mesele sadece ekonomiyle çözülebilecek bir mesele değil.
Çok doğru. Tabii.
Bunu zaten aslında AKP de biliyor. Ama bunun uygulanması konusunda işte bir Erdoğan'ın kendi siyasi kariyeri açısından da bir optimizasyon yapıyor. Yani ülkenin geleceği açısından bir optimizasyon değil bu. Bir seçim kazanmaya ilişkin bir optimizasyon. Biz de onun içerisinde bir onu yorumluyoruz, bir bunu yorumlamak zorunda kalıyoruz.
Çok iyi anladım hocam.
Aslında başka bir şey konuşmamız lazım.
Evet. Yani biz o böyle ne önümüze sunuluyorsa ama bu hayatımızı da etkilediği için konuşmak durumunda kalıyoruz.
Maalesef.
Hayatımızı etkilemese belki bu kadar konuşmayacağız. Ama bugün markete gittiğimizde insanlar sinir olacak. Ya o ürünlerin fiyatlarını gördüğünde aldıkları paraya bakacaklar.
Aynen öyle olacak.
İş çalışma ortamını bozacaksınız. Çalışma ortamındaki barışı, huzuru bozuyorsunuz. Bugün EYT'li olup çalışanlar belki biraz daha iyi, onlara bile para yetmiyor. Ama yani işe yeni başlamış, 10-15 yıldır çalışan bir insan, yeni evli bir insanın bu hayatta kalması büyük şehirlerde çok zor. Ne yapacak bu çocuklar? Ne yapacak bu orta yaş grubu? Ne yapacak bu emekliler? Şimdi mesela ben sizden şunu merak ediyorum.
Ben size
Ya bizim bütçemizi bize anlatın. Bu ülkenin bütçesinde uçuruma 3 kere gidip geldik ya. Biz böyle uçurumun neresindeyiz şu anda? Yani bizim hiç paramız yok derken ya bütün bu zamları gerektirecek kadar biz kötü durumda mıyız?
şimdi şöyle kötü durumdayız tabii ki.
Onu bize anlatın.
Yani bizim net rezervimiz sıfırın altına düştü.
Bize bir fotoğrafı gösterin.
Bu Türkiye tarihinde o swaplar çıkmadan önce bile yine eksiye geldik.
Eksi 60 milyar dolar.
Brütte 100'e geldik. Bu döviz meselesi bizi uçurumun kenarına götürdü. Yoksa bütçe meselesi de bir problem ama döviz konusunun bir sonucu. Dolayısıyla mesela işsizlik rakamları az önce Bu belki de önümüzdeki döneme ilişkin gördüğümüz en iyi işsizlik rakamları olabilir.
Tabii tabii.
Önümüzdeki dönemde çok daha kötüye gidecek.
Çok büyük bir tehlike. Beni en çok korkutan o, biliyor musunuz?
Çünkü bu bizim özellikle şirketlerimiz, KOBİ'lerimiz düşük faizle fonlanma afyonuna alıştırıldılar ve uyuşturuldular.
Aynen öyle. Krediyle çalışıyorlar.
Dünyanın hiçbir ülkesinde enflasyonunuz, resmi enflasyonunuz 50, 60, 70 iken eğer şirketleriniz %15, 16, 17, 20 ile fonlanıyorsa bunu sürdürmeniz mümkün değil. Bu bir servet transferidir aslında. Çünkü yoktan var olmayacağına göre ve onlar buna alıştırıldılar. Şimdi faizler yükseliyor Türkiye'de. Kredi hacmi düşüyor, finansmana erişim sıkıntısı var. Aynı zamanda bir de bu asgari ücret vesaire zamları üzerinden maliyet baskısı olacak.
Maliyet arttı.
Artı ihracatçı olmayanların ithalat mallarındaki fiyat artışlarından maliyet artışı olacak.
Artacak. Şirketlere vuracak.
Ve şirketler önümüzdeki dönem geçtiğimiz yıllardaki şeyi yaşayamayacaklar.
Küçülmeye gidebilir.
Onun için işsizlik konusunda da daha kötüye doğru gideceğiz.
En büyük